Selamlar. Bugün sizlerle beraber tryhackme üzerindeki source makinesini inceleyeceğiz. Rustscan I P adresi diyerek taramamızı gerçekleştirelim. Bütün portlarımızı tarayalım. Şimdi uzun zaman oldu bu tarz böyle C T F çözümleri yapmıyorum işte eğitimlerle falan uğraşırken ama artık kısmetse yavaş yavaş tekrar e, eski sixpon olup sahalara dönme vakti. Sadece iki tane portumuz açıkmış. yirmi iki ile on bininci port. Bakalım on bininci portta ne varmış? yirmi iki hadi biliyoruz. Muhtemelen S S H'tır ama full scan diyelim, tire S V diyelim. Klavye değiştirdim bu arada, o yüzden e, yazma hızımda bir değişiklik olmuş olabilir. Daha şöyle şey yapayım. Bu Logitech'in M X case'i var ya, onu aldım ve eğer hani böyle kod yazıyorsanız ya da sürekli yazma işiniz varsa e, kesinlikle tavsiye ederim. Tuş basışları falan çok yumuşak, bayağı hoşuma gitti. Yani ürün yerleştirme gibi düşünmeyin bunu ama hani siz sonuç olarak bilgisayar başında çalışan insanlarsınız ya da çalışacak insanlarsınız. Bu yüzden hani kendi konforunuza yatırım yapmanız çok daha önemli. Ama hani oyun falan oynuyorsanız muhtemelen bu klavye işinizi görmeyecektir. Çünkü tuşlara basışları falan oyun oynarken çok rahatsız ediyor böyle basılı tutmak falan. Yani bunu da ilk elden size söylemiş olayım. yirmi ikide aynen S S H var. on bininci portta mini server sekiz yüz doksan diyor. H T T P sunucusu varmış. I P'yi kopyaladık değil mi? Tamam. Her zamanki gibi gelin bir defa bu H T T P sunucusunu inceleyelim. Üzerinde ne çalışıyor? Ne varmış? on bininci port ve buradaki S takısını silelim. Hmm, burada bize bir hata veriyor. Peki H T T P S olarak deneyelim. Potansiyel güvenlik riski diyor. Neyse, biz riski kabul edelim. Problem yok. Güveniyoruz bu siteye. Firefox çok biliyorsun kardeşim. Hadi gönder artık beni daha. Hah, şükür ya. Username admin admin root root. O da girmedi. Webmin bunun şeyi ne? Versiyonu ne? Yazıyor mu bir yerlerde? Versiyonuna bakalım da. Webmin e, default credentials diyelim. Default username and password is admin. Ve biz admin adminle giriş yapamadığımıza göre muhtemelen böyle bir şey yok. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şuna bir dir search koyalım abi. Dir search'ü şu şekilde. Bir tarasın bakalım ne kaybederiz ki. O arkada çalışa dursun. Şöyle bir kaynağına bakalım sayfanın, belki C T F makinesi sonuçta bir yerlerine şifre mifre yorum satırı koymuş olabilirler. Unauthenticated diye bir yer var. Şu Unauthenticated'a bir girelim bakalım. Girebiliyor muyuz? Böyle bir dizin varmış sonuçta. Burada çıkmasa da saniyede üç istek atıyoruz. Bu kadar hızlı çalışma lütfen. Şimdi versiyonunu bilmeden zafiyet arayabilir miyiz acaba? Böyle genel geçer bir zafiyeti var mıdır bunun?
Nokta git. Tamam abi, senin çalışmaya niyetin yok bugün, değil mi? Şimdi bayramüstü hiç çalışası gelmiyor bizim dirsearch'ün. Şimdi peki login'i bypass edebilir miyiz? Or bir eşittir bir desek, A S D desek. Ha, bir bir düşündüğü gibi invalid characters. Tamam, o zaman sana A S D diyelim. Or bir eşittir bir. Sadece basit deneyeceğim. Çok derin detayına girmeyeceğim. Peki, o da olmadı. Şimdi dirsearch atamıyoruz. Çalışmıyor. O zaman F F O F diyelim. Ya da bunu demeden önce acaba bir source exploit mi desek? Webmin diyelim. Neyse ki önümüze çok fazla bir liste çıkmadı. Brute force var. Brute force'a ihtiyacımız yok. Zaten kullanıcı adını da bilmiyoruz. Directory Traversal C G I diyor. Belki olabilir. Edit C G I, Directory Traversal. Buradan gidilebilir belki ama. Metasploit Remote Code Execution var ama versiyonunu bilmiyoruz işte. Şu an şurayı fuzz diyelim. F F O F ile bir tarayalım. kırk thread olmasına rağmen hala istek gönderemiyoruz. Bilmiyorum, bende mi bir problem var? Arada mı bir W A F var? Normalde script taraması da yapmamız gerekiyor. Ve muhtemelen bunu yapmadığım için bunun versiyonunu bulamadığıma dair bir his var içimde ama eğer gizli bir dizin, gizli bir directory yoksa muhtemelen başvuracağım şey Nmap'ten script taraması olacak. Hatta bunu arkada yapayım ben ya. Ha, on bininci porta çıktı, değil mi? Nmap tire p n tire n tire p on bin diyelim. Hatta yirmi ikiye de baksın bir. Script diyelim. Default scriptlere baksın. E, script scan diyelim. Default info scriptlerine baksın. Ben de o arada cd user share nmap scripts diyeyim. Ls la grep webmin diyelim bakalım. Webmin için bir şey yok. Evet, port kapalı gözüküyor. Allah'ım. Port niye kapalı gözüküyor? Ben onu çözemedim şu an. Makineyi resetleyip geliyorum. Ben böyle bir makineyi çözerken genellikle makineler bozuk geliyor. Bunu neden böyle bir şey oluyor bilmiyorum ama hani sizin de kendi gözünüzün önünde yaşanan bir olay olduğu için sanırım çok da üstüne konuşmaya gerek yok. Hani O S C P'de bile bana bozuk makine geliyor yani. Çözmeye çalıştığım makine bozuk oluyor. Ben bilmiyorum yani. Bu bir işaret mi artık? Ben bu siber güvenliği bırakıp tamamen böyle oyun yayıncısı mı olayım? Oyun videolarımı çekeyim, ben ne yapayım ya?
kırk yılın başı oturdum şurada bir video çekeyim de. Heh, makine geldi, tamam. <laughs> Tamam, çok da fazla sızlanmaya gerek yok. Bereket makine Linux'ta hemen açılıyor yani, şey yapmıyor. Şuna şöyle bir on bininci portuna bir bakalım abi. H T T P S diyelim. Bu sefer girecek mi? Tamam. Por-, bu, bu sefer port açık değil mi? Eminiz. Şimdi şunu kapat. Ben, ben Terminator kullanıyordum. Ben neden bu şekilde kullanmıyordum ki? Neyse. İşte bir iki üç hafta siber güvenlikten uzak kalınca insan unutuyor yavaş yavaş. Olsun, hatırlarız, acelemiz yok. Şimdi ikisi de filtreli gözüküyor. Tire S V diyelim abi. Filtreli değil bunlar. Kurban olduğum. Canım aşkım balım bir tanem. Şimdi de filtreli gösteriyorsun. Yapma bunu. Ha dur, pardon. <laughs> Abi I P değiştirmeden ne, neyin filtresinden bahsediyorsun da demiyorsun da neyse. I P değiştirmeyi unutmuşum. Üst noktan çalıştırdım ama. Çünkü demek ki Directory Search yaptığım zaman port buna katlanamıyor. Direkt kendini kapatıyor. Çözemedim niye böyle bir şey var ama. Yani arada wafwwoof'tan baktım. Wafwwoof'tan da W A F bulunamadı diyor. Port kapalı falan diyor hatta yani böyle. Mesela hani W A F yok diyor ama ne kadar güvenirsin onu bilmiyorum. Ama belli bir istekten sonra abim burada yazıyor ya bin sekiz yüz doksan diye. Ben daha neyin ben ben unutmuşum abi. Ben galiba biraz fazla ara verdim buna ya. Gözümün önünde olan şeyleri göremiyorum. Şimdi Webmin bin sekiz yüz doksan diye aratsam ben bunu muhtemelen bir şeyler çıkar. Neredeydi bizim az önce? Buradan arattık ya. Searchsploit Webmin bir nokta sekiz yüz doksan diyelim. Ah, Remote Code Execution Metasploit. M S F Console Track. Muhtemelen buradan user shell'imizi alacağız. Ama içimde nedense şu an S U I D bitleriyle yetki yükselteceğiz diyor. Yani benim he-, çektiğim her videoda en azından ya bir defa S U I D oluyor, ya cron oluyor, ya path hijack oluyor. Hoş geldin Lokum. Gel çocuğum. Gel. Ben, ben shell alınca ge-, geliyorsunuz zaten. Search webmin bir nokta dokuz yüz yirmi diyelim. Use sıfır diyelim. Options desek. Yani bunun benim istediğim payload olup olmadığından emin değilim. Ama bundan başka seçeneğimiz de yok. Set rhost diyelim. I P'mizi verelim şöyle. Local portu vermemize gerek yok. Burasını default bıraksak sıkıntı olmaz herhalde. Set local local host, klavyeyi göremiyorum şu an. Tan zero diyelim. Orada ben tuşa bile basmadım. Burada tuşa bile basmadım. Pamuk, ne yaptın sen? Lokal portu ellememize gerek yok. De çalıştırayım mı böyle?
Enable S S L. Hmm. Set S S L true diyelim. Tekrar options diyelim. Bir run diyelim. Göremiyorum ekranı. Pamuk ekranı göremiyorum. Ekranı göremiyorum. Bana artistik yapma. Yürü hadi. Şu an ekranımın önünde böyle bir şey var. Beraber C T F çözüyoruz. Shell mi aldık biz şimdi? Bir de bir de root shell'i aldık değil mi? Ah, C D root L S. Root'un içi de maşallah. Aa yok, bir saniye. C D root L S P W D web shell aldık. Ama root web shell'i aldık. Bu bir web shell olduğu için daha hani böyle asıl makineye direkt olarak çuk diye bağlanamadık. İstersek buradan kendimize bir kullanıcı oluştururuz. Sonra kullanıcı ile S S H atarız. Ya da buradan direkt olarak mesela where is Python diyelim. Var mı Python? Python var. Python'la reverse shell e, payload'ı atıp direkt olarak reverse shell alabiliriz. Bunlar hepsi ihtimal. Hemen buradan payload all the things'e gelelim. Neredeydi? Python diyelim. Tıklayalım. Da Python üç vardı değil mi makinede? iki nokta yedi de var. Problem yok. Hepsi çalışacak demektir. Bunu alalım. kırk iki kırk iki diyor. Default'unu da değiştirmeyeceğim. Relevwrap netcat. kırk iki kırk iki dedim. Sadece I P adresimi değiştireceğim. Ama burada değiştiremiyorum. Tamam, tekrar shell'deyiz. Buradan on on bir dört iki yüz yirmi dokuz diyelim. Kopyala. Burayı yapıştıralım. P W D diyelim. Tamam. Artık bu lanet web shell'den çıkabildik. Root nokta T X T diyelim. Yani normal şartlarda bilmiyorum şu an video kaç dakika oldu ama hani bu kadar dakikalık bir C T F değildi bu. Onu dark diyelim. Bunun içerisinde de aynen user mevcut. Init sıfır diyelim. Root haklarındayız zaten. Direkt olarak makineyi buradan terminate edelim. Normal şartlarda dediğim gibi bu makinenin bu kadar uzun sürmesinin tek sebebi benim. Biraz e, muhtemelen ara verdiğim için yani gözümden kaçıyor bazı şeyler. Ama o da o kadar olsun canım yani, nedir? Daha fazla C T F çözümü için tabii takipte kalmayı, abone olmayı, cart curt onları biliyorsunuz da. Asıl söyleyeceğim şey, ben önceden biliyorsunuz e, siber güvenlik yayınları yapıyordum bu hesabım üzerinden. Ekstra olarak birazdan burada böyle ekrana gelir. Yan kanalımda da sohbet ve oyun üzerine yayınlar yapıyorum, içerikler yapıyorum. Oraya da bir göz atmayı unutmayın. Çünkü oranın da bir dört bin saat izlenme süresine ihtiyacı var. Hani eğer desteklemek istiyorum abi seni sonuna kadar diyorsanız abi oradaki videoları da hani sarmadı mı, izleyemedin mi abi? En azından arkada açık tut değil mi? dört bin saat de olsun. Çünkü zaten en azından ben askere gittiğim zaman hani içerik üretme imkanım kalmayacak. Siz de buradaki bütün benim Sixpon'un içeriklerini tükettiğiniz zaman belki de hani istersiniz hani. Ya bir yanda da bir tane hani Özgür abinin vardır elbet bir içerikleri gibisinden. Hani o kanala da bir göz atarsanız çok memnun olurum. Çünkü dediğim gibi lafı da çok uzatmayayım. İzlediğiniz, beğendiğiniz, desteklediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hep birlikte Türkiye'nin en kaliteli, böyle en güzel siber güvenlik topluluğunu oluşturabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.